Köyün üstünde dolaşmaya başladı tilki. Oruçluydu. Akşamından yastığının arasında tilki tutulmuş.
Oruçluyduk he, bak hatırladım şimdi.
Tuzağa düşmüş gelmiş. O arada getirdiler bizim kayf ocağına koydular. Ara gezin diye.
Abo.
Sağ.
Ölmüş mü sağ mı?
Sağ.
Ha, iki
Ha.
Kurba.
dizi, iki ayağını çevirdi.
Şimdi gelen gelen kimi süpürgeye tutup süpürgenin sapıyla benim tavuklarımı ettiydin. Bunun kuzularını ettiydin. Böyle gelen vuruyor, giden vuruyor. Bir tane de yaşlattı, yaşlı adam var. Eşyapla dedik işte şu taşla suyu var.
Ha, taşa suya.
He.
Taşa sığmış.
<laughs> Şimdi o da çiğni düşük şöyle hızlı yürüyemez biliyor musun?
He, biz onu bir düşün.
Demişler ki kuzuları yiyen tilki düştü. Tamam. Koşuyorlar şimdi yoruluyor. Oğlanı gönderiyor. Koş oğlum öldürmesinler de canı yiyen iki de ben vurayım diye. Kendi oğlan geldi.
Kendi yürüyememiş oraya.
<laughs> Oğlan geldi babam babam yavaş yürüyor öldürmedi iki de ben vurayım diyor diyor canını diyor diyor biliyor musun?
Doğru ya, adamın canını yaktı mı?
Ha.
Öyle herkes diyor.
Allah Allah.
İnan herkes
Dövmedi kimse kalmadı.
Öldü, öldü abi. Dayanır mı?
Öldürdüler buraları canım, öldü.
Ama adam her hoca yara açmış ya her hoca.
Necati. Ya.
Öldü öldü, herkes öldürdü.
Necati şimdi geçen gene Tarzan'la gidiyor. <clears throat> Bayırı çıktı bunların köyünün orada. Koca bir taş gördü Halil. Şu taşı dedi. Oraya taşa gelmiş. O vinç de taşı kaldırmış.
vinç değil bak şimdi var ya o zamanlar daha bundan otuz otuz beş kırk sene evvel köy yolu yani yapmaya makine gelmiş.
Vinç mi? Ha dur dinle bu anlatsın.
O tam bizim orada da yolun başka gidecek yeri yok. İki tane hani bugün ırmakta geçtiğiniz yer gibi.
Giderse gösteririm o taşı.
Taş şimdi başka gidecek o taş da tam ortada. Şimdi bu makine bu paletli makine biliyor musun? Bayağı güçlü. O koca taşı çıkarmış. Yolun bir tarafına koymuş. Makineyi de oraya koymuşlar.
İmaj.
Yemeğe gitmişler. Bu da ey, afet merkebine bir yerden gelmiş. Şöyle gelmiş makinenin yanına bir bakmış. Makinesi olmuş. Ulan bilmem ne ne yapayım bunu yalnız çıkardığına demiş.
Affedersin ama koymuyor bunu yalın çıkartıp buraya attın ha dedi.
<laughs> Makine <laughs> ya, makineye demiş makineye.
Makine böyle soğumuş.
<laughs>
Allah Allah.